Gelecek olan misafirlerinin kaydının yapıldığı yer rezervasyon işlemlerinde rezervasyon işlemi, yeni giriş, düzeltme, iptal, kopya menüsüdür. Bu bölüme ilk girdiğimiz anda karşımıza çıkan form bu şekildedir. Burada bugün gelecekler sekmesi sarı olarak işaretli. İlk olarak karşımıza bu geliyor. Eğer ben tüm rezervasyonların karşıma ilk açtığımda gelmesini istiyorsam veya konfirmelerin gelmesini istiyorsam, cancel'ların ilk olarak gelmesini istiyorsam, bunun ayarı parametrelerde otel çalışma parametreleri, F9 çalışma ayarları, ön büro parametrelerinde rezervasyon varsayılan sekmedir. Ben ilk olarak hepsinin gelmesini istiyorsam sıfırdan başlar. Yani ilk sırada hepsi olduğu için 0 diyorum. 1 dersem konfirmeler olur. 2 dersem cancel'lar olur. İlk karşıma çıkacak olan. OK diyorum. Uygula ve kaydet. Şimdi kapatıp açtığım karşıma ilk olarak hepsi seçili olarak gelecek. Ben buradan istersem konfirmeler, cancel'lar, non-arrival'lar, wait'ler, bugün gelecekler, içeridekiler sekmesini tıklayarak istediğim bölüme ulaşabilirim. Fakat rezervasyon ekranını ilk açtığımda parametrelerdeki sayı değerime göre 0, 1, 2, 3, 4, eğer 1 yazıyorsa konfirmeler, 2 yazıyorsa cancel'lar, 5 yazdığı için bugün gelecekler sekmesi karşıma geliyordu. Bunu istediğim gibi parametrelerden ayarlayabilirim. Şuradaki ikonlardan başlayarak rezervasyon ekranımızı tanıyalım. İlk olarak kısa yollarım. Kısa yollarım ikonuna bastığımızda aynı yardım menüsünde de olduğu gibi burada karşıma getiriyor. Ctrl F1 dediğim zaman da yine karşıma getiriyordu zaten. F3 kimlik, girilmiş olan profil kayıtlarını, misafirlerin kimlik kayıtlarını incelemeye yarayan ekrandır. Buradan rezervasyon girişinde bu misafir daha önceden gelmiş mi gelmemiş mi diye ilk anda kontrol etmek için buradan kontrolümüzü gerçekleştirebiliriz. Zaten sistemimize isim soyisim yazdığımızda repeat, yani daha önceden gelmiş olan misafirleri yakaladığı için bu bölüme gerek kalmıyor. Fakat bu misafir adres defterini başka işlemler için de kullanabiliriz. Örnek olarak soy ismi Ateş olan bir misafir arıyorum.
Yazdım ve ara dedim. Karşıma getirdi. Bu misafirin kimlik bilgileriyle ilgili bir güncelleme yapacaksam, bir değişiklik yapacaksam veya fatura iş bilgilerine bir ekleme yapacaksam buraya girerek bunları düzeltebilirim. Sadece inceleme amaçlı girmişsem buradan F12 incele deyip profilini incelemiş olurum. Toplu bilgi değiştirme örnek olarak ben rezervasyonların Plus acentasından gelen rezervasyonların ülkelerini yanlış girmişim veya acentadan bana bu şekilde geldi. Daha sonradan bir bilgi faksı veya maili geldi. Tüm girecek olan misafirlerin, o gün girecek olan misafirlerin uyruğunun Alman olduğu bilgisi ulaştı. Misafirler henüz girmeden bunları değiştireceksem veya girdikten sonra değiştireceksem toplu bilgi değiştirmeden bu işlemi yapabilirim. Üzerindeyken F3 değiştir dediğimde tek tek girip ülkelerini değiştirmek zorunda kalırım ama birden fazlaysa bunun için hepsinin içine girip tek tek değiştirmeme gerek yoktur. Kontrol tuşuna basıyorum. Plus acentalarını seçiyorum. Bu misafirleri. Veya bu gördüğüm ekrandakilerin hepsi plus ise ben Kontrol A diyorum, Excel'deki mantık. Hepsini seçmiş oluyorum. Veya belli bir yerden sonra, belli bir satırdan sonra o plus misafirleri başlıyorsa basarım. Shift tuşuna basılı tutarım. Klavyeden aşağı tuşuna basarak devam edebilirim. Seçtikten sonra toplu bilgi değiştirme butonuna basıyorum. Değiştireceğim bilgiler rezervasyon durumundaysa bu işaretli kalıyor. Eğer check-in'de ise check-in işaretliyorum. Rezervasyon durumunda değil ise rezervasyon işareti kalırsa bu değişikliği gerçekleştirmeyecektir. O yüzden rezervasyon konumunda mı yoksa check-in konumunda mı buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eski değer, yeni değer. Ben eski değeri yazmıyorum çünkü içlerinde Rus, Danimarka, Hollanda, Almanya hepsi var. Bunların hepsini Almanya çevireceğim. Tabi burada neyi değiştireceğimi seçmedim. Bu oka basarak buradaki kriterlere göre değişikliklerimi gerçekleştirebilirim. Burada Bazı kriterlerin olmayışının sebebi rezervasyonların kendini refresh edemeyeceği için kullanıcı da unutup rezervasyonları refresh etmez ise, yani okutma işlemini gerçekleştirmezse aksiyondan faydalanan misafir aksiyonsuz duruma geçebilir. Aksiyonsuz misafir aksiyonlu konumuna geçebilir. Early booking için de aynı şey geçerlidir. Çünkü tarih değişikliklerinde biliyorsunuz rezervasyon alınış tarihi ve giriş tarihleri esastır. Bu yüzden sistem hatalı çalışmaması için bu bölüme toplu bilgi değiştirmeye eklenmemiştir. Rezervasyon alınış tarihi eklenmiştir. Fakat bunun için de rezervasyon alınış tarihi değiştikten sonra sistem uyarı vermektedir. Lütfen okutma işlemi yapınız diye. Ben şimdi ülkesini değiştireceğim için ülkeyi seçiyorum. Uygula diyorum. İşlemi onaylıyor musunuz sorusuna evet diyorum. Ve işlem tamamlandı. Ülke kısmına dikkat edelim şimdi. Gördüğünüz gibi Alman olarak değişti. Excel sekmesi. Bu ekranda gördüğüm tüm rezervasyonları Excel'e atmaya yarayan bir buton. Gördüğünüz gibi tüm bilgileri Excel'e attı. Buradan kolon ekleyip kolon çıkartmak, isteğime göre düzenlemek ve çalışmak için Excel'e atmak butonu eklenmiştir. Arama aç kapat. Butona bastığımız zaman rezervasyon konumunda tüm misafirleri aramaya yarayan bölümdür. Aynı kimlikte misafiri aradığımız gibi rezervasyon bölümünde de arayabiliriz. Örnek olarak soy ismi Vatan olan bir misafir arayalım. Ara dediğimiz zaman karşımıza bu rezervasyon gelmekte. Temizle diyerek buraları, hücreleri boşaltmış oluruz. Voucher'ına göre, acentasına göre bunların hepsini filtreleyebiliriz. Burada bu ekranda en önemli olan kullanıcılar için rezervasyon alınış tarihidir. Çünkü rezervasyon alınış tarihini early booking dönemlerindeki rezervasyonlara bakabilmek, ekrana getirip Excel'e atabilmek için kullanılmaktadır. Bu yüzden Acentayı seçip rezervasyon alınış tarihine girdiklerinde bu bölümde Early Booking'den yararlanan misafirlerin listesini görmüş olup Excel'e atabiliyoruz. Burada hepsi dediğimiz zaman herhangi bir filtreleme yoksa tüm rezervasyonları görebiliriz. Bunun dışında tekrar buraya bastığımızda bu ekranı kapatabiliriz. Detay aç kapa bu alttaki ekranla alakalı bir durum. Detay rezervasyonda ikinci, üçüncü, dördüncü kişilerin görüntülendiği bölümdür. Varsa görüntülenir. Yok ise zaten boş olarak karşımıza gelir. Rezervasyon notu vesaire var ise buralarda bunları göreceğizdir. Aynı şekilde buradan da açıp kapatabiliyorum. Buradan olduğu gibi. İkmal dediğimiz zaman kaç rezervasyon alınmış, girilmiş, hangi aya, oda sayısı, yetişkin ve çocuk sayıları bize history ikmal olarak karşımıza gelmektedir. Log dediğimiz zaman hangi rezervasyonun üstündeysek onunla ilgili log kayıtlarını vermekte sistem. Hangi kullanıcı hangi saatte ne yapmış, neyi değiştirmiş, bunların bilgisini buradan kolayca görebiliriz. Kolonları isteğimize göre önde gelsin, daha geride gelsin diye ayarlayabiliriz. Örnek olarak ben acentayı ilk başta görmek istiyorum. Acentayı başa alabilirim. Ondan sonra ülke gelsin diyorum. Ülkeyi başa alıyorum. Veya acentayı gruplayalım. Örnek Annex, Plus ve Test Tour'dan kaçar tane rezervasyon var ilk bakıldığı anda görmek için acenta kısmını yukarıya alıyorum. Gördüğünüz gibi acenta, Annex bir oda, altta bir toplamını veriyor. Plus 4 oda, Test Tour bir oda. Bu şekilde de kullanabiliriz. Bu ayarladığımız kolon ayarları şifremize özeldir. Ben ayarladığım zaman diğer kullanıcılar da bu şekilde görecek anlamında değildir.
Yukarıda filtreleme yaptığımız bölümde, arama aç kapama bölümünde aynı işlemi şu yukarıdaki hücrelerden de yapabiliriz. Burada olmayan birçok filtrelemeyi en baştaki sarı bölümden yapabiliriz. Örnek olarak plus dedik. Plus'ta Almanları karşımıza getirmesini istiyorum filtrelemeyle. Dediğim zaman ALM yazıp sadece Plus'ın Alman misafirlerini karşıma getirmektedir. Hatta daha çok filtreleme yapmak istersem soy ismi vatan olan, gördüğünüz gibi filtreleme 3 adımda karşıma rezervasyonu getirmekte. Bunun dışında burada istemediğim kolon var ise veya burada olmayan bir kolonu arayacaksam bu kolonların herhangi birisinin üzerinde sağ tuşa basıyorum. Tekrar sağ tuşa basıp Field Chooser'a basıyorum. Açılan kolon ayarında istediğimi dışarı çıkarıp diğer kolonların yanına bırakıyorum. Yerini değiştirebilirim. Nereye koymak istiyorsam oraya koyabilirim. İstemediğim bir kolon var ise işime yaramayan, kalabalık olduğunu düşündüğüm, mouse ile tutup bu hücrenin içine bırakıyorum. Tekrar görelim. Sağ tuş, tekrar sağ tuş, Field Chooser, açılan ekranda istediğimi kolonların diğerlerinin yanına alıyorum. İstemediğimi hücrenin içerisine bırakıyorum. İlk rezervasyonu açtığımız zaman hücreler geniş veya dar olabilir. Sistemin otomatik olarak ayarlaması için benim gidip de tek tek açmamam için yine üzerinde herhangi bir kolonun üzerinde sağ tuşa basıp tekrar sağ tuşa basıyorum. Best Fit diyorum. Otomatik olarak sistem hücreleri kendisi ayarlıyor.
Rezervasyon ekranındaki ilk girdiğimiz menüdeki ikonlar ve kolon ayarlarımız bu şekildedir. Rezervasyon girişi ve diğer işlemler için diğer videomuzu izlemeye devam edebiliriz.